Çok aziz ve muhterem seyirciler, bugün sizlere İshak Aleyhisselam'dan bahsedeceğim. İshak Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam'ın oğludur. İbrahim Aleyhisselam, Nemrud'un zulmünden kurtulduktan sonra yanında Lut Aleyhisselam, yeğeni Lut Aleyhisselam, kardeşinin oğlu Lut Aleyhisselam da olduğu halde kendine inananlarla birlikte oradan ayrıldı. Lut Aleyhisselam Şam taraflarında biraz eğleştikten sonra Sedüm bölgesine geldi. Onu sizlere arz ettim. İbrahim Aleyhisselam ise yoluna devamla Mısır'a girmek istedi. Sınırda ilgililer Sare validemizin fevkalade güzelliğine bakarak kendilerine bir makam verir diye bu güzel kadını krala takdim etmek istediler. Krala sundular. İbrahim Aleyhisselam'la olan maceralarını da size arz ettim. Ondan sonra biliyorsunuz kral, yani ki ona Firavun deniyor Mısır krallarına, Hacer validemizi onlara hediye etti ve ülkesinden çıkardı. İbrahim Aleyhisselam bir süre Mısır'dan sonra bir yerlerde eğleştikten sonra Allah'ın emriyle Hacer validemizi kıskanan Sare validemizden çocuğuyla beraber ayırmasını ve Mekke'ye götürmesini emretti. Bir melek onları oraya önderlik ederek götürdü. İbrahim Aleyhisselam daha evvelden çocuğu olmadığı için, ilerlemiş yaşına rağmen çocuğu olmadığı için durmadan gece gündüz Allah'a salih bir evlat bağışlamasını dua ediyor, yalvarıyor idi. İşte İbrahim Aleyhisselam duası bereketiyle Hacer validemizden İsmail Aleyhisselam dünyaya geldi. İsmail Aleyhisselam'ın doğuşundan 13 sene sonra da bu defa Sare validemizden İshak Aleyhisselam dünyaya teşrif ettiler. İshak ismi güldüren, sevindiren, sevinçle güldüren anlamına geldiği söyleniyor. Biliyorsunuz İbrahim Aleyhisselam Sare validemizle yaşarken İsmail Aleyhisselam'ı Hacer validemizle Mekke'de bıraktıktan sonra Şam taraflarına, Kudüs taraflarına gelip orada peygamberlik görevini yerine getirirken kendisine melekler geldiler. Cebrail Aleyhisselam, Azrail Aleyhisselam, Mikail Aleyhisselam geldiler ve onlara kuzu ikram, oğlak ikram etti. Kızartılmış bir oğlak ikram etti. Fakat onlar yemediler. Yemeyince İbrahim Aleyhisselam korktu. Kendisine suikasta gelmiş kişiler olabileceklerini zannetti. Onlar korkma, biz seni bir oğul ile müjdelemek üzere buraya geldik dediler. فَبَشَّرُوهُ بِغُلَامٍ عَلِيمٍ. Evet, melekler İbrahim'i çok bilgin bir oğulla müjdelediler. Kur'an-ı Kerim'de bu ayetler, bu şekilde ayetler bize bildiriyor. İbrahim Aleyhisselam'ın hanımı Sare validemiz bu lafı duyunca ben dedi bu yaşıma rağmen böyleyken galet ya veylete e elidu ve ene acuzun ve haza ba'li şeyha inne haza le şeyun acib. Sare validemiz dedi ki ben mi doğuracağım? Bu yaşımdayken mi? Kocam da bu derece yaşlıyken mi? Gerçekten bu şaşılacak bir şey dedi. Elini yüzüne çarptı hayretinden. Fakat melekler dediler ki rahmetullahi ve berekatuhu aleyküm ehlel beyt. Hane halkı, yani İbrahim'in hanımı, Allah'ın rahmeti bereketi sizin üzerinize olsun. İnnehu hamidun mecid. Allah övgüye layıktır ve her işi görmeye kadirdir. Allah yücelerin yücesidir buyurdular. Ve işte bu olaydan sonra kendilerinin melek olduğunu böylece anlattıktan sonra görevli olarak Lut'un kavmini helake geldiklerini söyleyince Lut, daha evvel de arz etmiştik ki İbrahim Aleyhisselam yeğeniydi ve inanmış bir kimseydi, peygamberdi. İbrahim Aleyhisselam telaşla peki Lut ve onun yanındaki müminler deyince onları kurtaracağız. Ailesi hariç ona karşı koyanlar, ailesi ve ona karşı koyanlar helak olacaklar ve kendisi inananlarla beraber kurtulacak dediler. Tabii insanların helak olması insanlar için pek iyi, sevinçli bir olay değildir. Bir insan için diğer insanların batması, yok olması Sevinilecek bir olay değildir. Hele İbrahim Aleyhisselam gibi bir peygamber olursa, Allah dostu peygamber olursa ki İbrahim Aleyhisselam Allah'ım bana inananlar bendendir, bana isyan edenlerin ise sen affedicisin, merhamet sahibisin diye onları cehennemde yakmasını bile söylememiş bir peygamber. O kadar halim, selim, insanlar için yufka yürekli bir peygamber, insanlara acıma duygusu, şefkat duygusuyla dolu olan bir peygamber, insanların yok olmasından tabii memnun olmaz. İşte İshak Aleyhisselam meleklerin Azrail, Mikail, Cebrail Aleyhisselamların Lüt kavmini, Sedum Gomorra ahalisini, beldesini yerin dibine geçirdikleri, helak ettikleri gece dünyaya gelmiştir. O üzüntü, bu sevinç. İshak Aleyhisselam tabii yaşlı olmasına rağmen şey diyor, çocuğu oluyor. Öyle diyor. Elhamdülillahillezî vehebeli alel kiberi İsmail ve İshak. Yaşlığımda bana İsmail'i ve İshak'ı veren Rabbime hamdolsun. Şükrediyor. Evet, insanlar nimete erdiği zaman şükretmelidir. Nimete şükredildikçe nimet çoğalır. Kur'an-ı Kerim'de bu prensip olarak bize bildiriliyor. Nimete şükredilirse, nimetin kadri bilinirse Allah daha çok verir. Evet, usul budur, prensip budur. Müminler nimete erdiği zaman elhamdülillah derler. Nimeti verene şükrederler. O da böyle şükretti. İbrahim Aleyhisselam kendisine bu çocuk müjdelendiği zaman bir nokta daha var. Onu da size arz etmek isterim. Malum peygamberlerin, geçmiş milletlerin kıssaları bizlerin ibret almamız içindir. Bir ibret şeysi de var görebildiğimiz. Tabii daha çok ibretler vardır bizim göremediğimiz. Diyorlar yani bu yaşta, hanımın da bu yaştayken mi olacak bu müjde? Hani İshak'a müjdelediklerinde onlar diyorlar ki neden olmasın? Allah'ın rahmetinden niye umudunu kesiyorsun? O da diyor ki hayır. Kale ve men yaknat min rahmeti rabbihi illa dallun. Evet, bizim için önemli olan nokta burası. Allah'ın rahmetinden ancak ve ancak sapıklar umudunu keser. Hayır, ben hiçbir zaman Allah'ın rahmetinden umudumu kesmedim de hani 90'ını aşmış bir adamın, bir kadının çocuğu olması biraz hani insan olarak şeyime gitti. Evet demiş. Evet. Ne olursak olalım, hangi durumda olursak olalım. Bakın 90'ını aşmış bir kadın çocuğu olması yani normal ölçüle göre mümkün değil. Bu durumda bile ne diyor? Allah'ın rahmetinden ancak sapıklar umudunu keser.
Kaç yaşında olursa olsun, hangi durumda olursa olsun bir insan Allah demeli. Allah'a yönelmeli, Allah'ın rahmetine güvenmeli ve Allah'ın rahmetinden umut kesmemeli. Allah'ın rahmetine umut kesmek sapıklıktır, hatta küfürdür. Yese düşmek küfür alametidir bizim ehli sünnet inancımıza göre. Evet, İbrahim Aleyhisselam'ın böylece yaşlandığı sırada 112 yaşındayken böyle Sare validemizden, güzelliği dillere destan Sare validemizden ki Mısır'a girerken hikayesini size arz ettik. İshak Aleyhisselam dünyaya geldi. İshak Aleyhisselam büyüdü. Yüzünün şekli muhterem babası İbrahim Aleyhisselam'a çok benziyordu. Henüz babasının sağlığında iken ilahi vahye mazhar oldu. Ve evhayna ila İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a ve Yakub'e vel esbat ve İsa ve Eyyub'e ve Yunus'e ve Harun'e ve Süleyman'e ve ateyna Davud'e zebura. Biz İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a ve onun torunlarına, İsa'ya, Eyyub'e, Yunus'a, Harun'a, Süleyman'a, Davud'a vahyettik. Davud'a Zebur'u verdik. Yani peygamber olduğunu böyle bildiren ayetler var İshak Aleyhisselam'ın. İshak Aleyhisselam daha babasının sağlığında peygamber oldu. Şam'da ve Filistin'de ilahi emirleri yaymaya, insanları tebliğe başladı. İbrahim Aleyhisselam'ın vefatından sonra 200 küsur yaşında vefatından sonra onun yerine giderek babasının dini, hükümlerini neşretmeye devam etti. Evet. Ve o zamanki bölge, yerel insanlara, neden bölge diyorum? Tüm insanlara ancak gönderilen peygamber Muhammed Aleyhisselam'dır. Rahmeten lil alemindir. Bütün insanlara, insü cinne, hatta cinlere de peygamber gönderilen tek, tüm insanlara, tüm cinlere, kainata peygamber olarak gönderilen tek insan, tek peygamber Muhammed Mustafa'dır. Diğer peygamberler yereldir, mahallidir. Belli bölgelere peygamber gönderilmiştir. Onun için yerel, mahalli halka, o zaman o bölgenin insanına İbrahim Aleyhisselam'ın dinini neşretmeye devam etti. Onlara iyi işler yapmayı, namaz kılmayı, zekat vermeyi Allah'ın kendisine tebliğ etmek üzere bildirdiğini nakletti. Çeşitli mucizeler gösterdi halkına. İshak Aleyhisselam'ın 5 türlü mucizesi vardır. Mucizeler, peygamberlerin devirlerindeki insanlar hangi konuda ileri gitmişlerse onları susturup Allah'a iman etmelerini sağlamak maksadıyla gösterildiklerinden o sahayla ilgilidir. Evet, bakıyoruz Musa Aleyhisselam zamanında sihirbazlık çok ileri gitmiş. Musa Aleyhisselam sihirbazların sihirlerini iptal edecek bir mucize gösteriyor. İşte İshak Aleyhisselam mucizeleri de o devrin insanların durumlarına göre gösterilmiş mucizelerdir. Birinci mucizesi hayvanlar dile gelip İshak Aleyhisselam'ın peygamberliğini tasdik etmişlerdir. Kafirler tilki, ceylan, keçi yakalayıp getirdiler. Dediler ki önce şu hayvanlar sana iman etsin, peygamberliğini kabul etsin, ondan sonra biz kabul edelim. Aslında kabul etme niyetiyle bunu söylemiyorlar. Bunların konuşmayacağını, İshak Aleyhisselam'ın doğrulamayacaklarını inandıkları için diyorlar al sana tilki, keçi, işte ceylan. Hadi bakalım senin peygamberini söylesinler. Peki diyor bunlar benim kim olduğumu söylerlerse iman edeceğiz. Evet, iman edeceğiz. İshak Aleyhisselam hayvanlara döndü. Ey hayvanlar, siz bilir misiniz ben kimim? Tilki dedi ki Resulullah'sın, Allah'ın Resulüsün. Ceylan dedi ki Allah'ın Halili İbrahim Aleyhisselam'ın oğlusun. Keçi dedi ki Allah'ın Resulüsün, hak üzerine olduğunda şüphe yoktur. Sana iman etmeden gidenler cehenneme gireceklerdir. Bu mucizeler karşısında, üç tane hayvanın konuşması, tasdik etmesi karşısında kafirler şaşkınlaştılar. Birbirlerinin yüzlerine baktılar. Bir kısmı derhal iman ettiler ama bir kısmı da sihir yaptı, gözümüzü büyüledi dediler, iman etmediler. Kızgınlık göstererek böyle hışımla oradan uzaklaştılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de buna benzer bir mucizesi vardır. Beni Temim kabilesinin büyükleri Resulullah'a geldiler. Hayvanlar sana iman etmedikçe biz de sana iman etmeyeceğiz ey Muhammed dediler. Peygamberimiz nasıl hayvan istersiniz? İsterseniz isteyin getirin buyurdular. Onlar da geyik, güvercin, koyun bulup getirdiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hayvanlara dediler ki bilir misiniz ben kimim?
Geyik yüzünü yerlere sürerek sen Allah'ın Resulüsün ya Resulallah dedi. Güvercin Resulullah mübarek omzuna kondu, yüzünü yüzüne sürdü. Hak mabut olan ancak Allahu Teala'dır. Sen de onun Resulü Muhammed'sin. Ebu Bekir seninle Allahu Teala'nın sevdiği bir dosttur. Ömer ve Osman senin ve Allahu Teala'nın yanında kıymetli birer zattır. Ali senin ve Allahu Teala'nın velisidir dedi. Koyun da aynen bunları tekrar etti. Bu mucize karşısında Beni Temim kabilesinden çoğu iman ettiler. Bir kısmı ise gene iman etmedi. İshak Aleyhisselam'ın bir diğer mucizesi, Hz. İshak isteği üzerine bir dağ harekete geçmiştir. Sebebi de şudur. Filistin'de peygamberliği tebliğ etmek için Kudüs şehrine gitmişti. İnsanları hak yoluna davet ediyordu. Kudüs ahalisi ona bir dağı göstererek şu dağı harekete geçir, peygambersen sana inanalım dediler. İshak Aleyhisselam Allah'a dua etti, ellerini açtı, yalvardı. Hemen dağ sallanmaya başladı. Halk hep beraber bu defa Kudüs halkı şehadet getirip eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne İshak Nebiyullah dediler ve imana geldiler. Bir diğer mucize, İshak Aleyhisselam merkebi ile dağa çıkmak istediği zaman yokuşa tırmandığında merkebin ön ayakları kısalırdı, arka ayakları uzanırdı ki İshak Aleyhisselam zahmet çekmesin. Dağdan ineceği zaman da tersine ön ayakları uzardı, arka ayakları kısalırdı. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de bineğinin, devesinin böyle olduğunu Abdullah bin Mesud radıyallahu anh ki sahabenin arasında en alim 10 kişiden, 10 Abdullah'tan birisidir. Hanefi fıkıh ekolünün, İmam-ı Azam Ebu Hanefe'nin sahabe arasında görüşlerini dayandırdığı sahabidir. Abdullah bin Mesud böyle dahi bir insan. O diyor, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir bineğe bindiğinde, mesela ben katıra bindiğinde Hıra Dağı'na giderken, Hıra Dağı'na çıkarken katırın ön ayaklarının kısaldığını, arka ayaklarının uzadığını görürdüm. Yani bir defa değil, birkaç defa gördüğünü ifade ediyor. Kendisine sordum. Ya Resulallah, cennette bunun kadar binmeye elverişli güzel hayvan var mı? Yoksa giderken rahatsız etmesin bineni diye ön ayakları kısalıyor, arka ayakları uzuyor. Böyle cennette de <clears throat> güzel hayvanlar var mı? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. <clears throat> Evet vardır. Cennetin hayvanları kuş gibi havada uçarlar. Oradan oraya, oradan oraya uçarlar buyurdular. Peygamberlerin Mucizeleri kitabında bu söylediklerimi merak edenler bulabilirler. Bir diğer mucizesi İshak Aleyhisselam'ın ölmüş sığır derilerinden sığırlar dirilmiş, canlanmıştır. İshak Aleyhisselam kavmini imana davet ettiği zaman kavmin ileri gelenleri gene onunla alay etmek üzere dediler ki, Peygamber sen bize bir mucize göster de sana inanalım. Sordu, ne gibi mucize istiyorsunuz? Yanımızda birkaç tane eski püskü hayvan derisi var. Bu derilerin eski sahibi olan hayvanları bul, dirilt, onları tekrar canlı hale getir, sana inanalım dediler. İshak Aleyhisselam derilerin içlerini kumla doldurmalarını söyledi. Hemen dediğini yaptılar. Ondan sonra eliyle şöyle derilere bir sürdü. Allah'a dua ettikten sonra Allah'ın izniyle öküzler dirildi, kalktılar. Kafirlerin çoğu bunun üzerine iman ettiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de buna benzer Beni Kindelilerin kabilesinin reisi gelip eğer hak peygambersen bize mucize göster dedi. Efendimiz sordu ona. Ne gibi mucize istiyorsun? Yanımda bir takım eski deve derisi var. Onları dirilt, eski haline getir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem derilerin içinin kumla doldurulmasını ondan istedi. Ona hemen doldurdular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elini derinin üzerine şöyle sürünce deve hemen dirildi, kalktı. Kabile halkı şehadet getirip iman ettiler. Evet, İshak Aleyhisselam tevhid mücadelesini yaymak için durmadan çalıştı, mucizeler gösterdi. Ömrü bu uğurda geçti. O da bir fani insandı. 180 sene ömür sürdükten sonra ölümü tattı. Halilur Rahman'da babası İbrahim'in yanına defnedildi. Allah ona salatu selam eylesin. Bize de kamil iman, güzel ahlak nasip eylesin. Hayırlı uzun ömür lütfeylesin. Helalından bol rızık bahşeylesin. Hayatımız boyunca Allah'ın rızasını kazandıracak yerlere sarf eden cömert, salih kişilerden olmamızı nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.